Maceralarının 13. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Efekan arkadaşlarıyla birlikte bu evde yatıya kalacaklar. Yani arkadaşları Efekan'a gelecek. Bunun için emin olun Efekan aşırı heyecanlı ve tabii ki ben de öyleyim. Ve eğer bu bölüme en az 150 bin beğeni gelirse bir sonraki bölümde Efekan ve arkadaşları tam 24 saat boyunca çadırda kalmaya çalışacak. O zaman ne diyoruz? Pamuk eller tabii ki like butonuna. Ayrıca kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü sizlerin desteği sayesinde yükselmeye devam ediyoruz. Lafı hiç uzatmadan hemen bölüme geçmek istiyorum. 3, 2, 1, geç!
Yatıya kalacağız, yatıya kalacağız, yatıya kalacağız.
Ay Efekan bir sus artık ya. Vallahi sabahtan beri başımı şişirdin he.
Ne zaman gelecekler anne? Ne zaman?
Gelirler birazdan, sabırlı ol.
Yatıya kalacağız, yatıya kalacağız, yatıya kalacağız.
Ne oluyor yine ya?
Ay sorma vallahi, kardeşinin arkadaşları geliyor.
Bize gelecekler, bize.
Tamam, ben gidiyorum.
Aa nereye?
Zaten bunu zar zor çekiyorum. Birkaç tane daha olursa muhtemelen kafayı yerim.
Ay benim başıma bırakma şunları ya.
Seni seviyorum anne. Görüşürüz.
Şimdi de yok ki baksın. Şşt, bana bak. Kurallarımı söylüyorum ona göre. Uslu duracaksın, sözünden çıkmayacaksın. Önce arkadaşların gelince ödevler yapılacak. Sonrasında en fazla yarım saat tablet oynayacaksınız. Akşam 9'da da yatılacak, tamam mı? 9'u bir geçe olmayacak.
Hiç canım ya.
Bak sen bak. İyi madem arıyorum gelmesinler.
Ya. Anne ya, özür dilerim.
Dediklerimi harfiyen yapacaksınız. Söz ver.
Söz.
Bana bak.
Söz.
Şurayı bir süpüreyim gelmeden.
Ne zaman gelecekler? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman?
Birazdan.
Ne zaman gelecekler? Ne zaman gelecekler? Ne zaman? Ne zaman?
Çık şuradan çık.
Ne zaman?
Birazdan.
Ne zaman gelecekler?
Başlayacağım şimdi.
Geldiler, geldiler.
Geldiler geldiler. Oo, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba Muzaffer teyze.
Ufaklıkları getirdik.
Geçsenize içeri.
Yok, biz hiç geçmeyelim şimdi, bir sonraki sefere biz de geliriz.
Tamam o zaman, bir dahaki sefere mutlaka bekliyorum ama, tamam mı? Merak etmeyin, zaten çok güzel geçecek günleri. Hadi bakalım ufaklıklar, gelin içeri.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz.
Hadi geçin geçin.
Evet, ben çok terledim.
Görüşürüz anneciğim.
Terledim. Efe ben bittim.
Efe kanka.
Selam.
Geldiniz, geldiniz.
Çocuklar hadi bakalım, isterseniz Efekan size evi gezdirsin, Tamam mı?
Biz zaten gelmiştik Muzaffer teyzeciğim daha önce. O yüzden gezmiştik.
Aha doğru tabii ya, gelmiştiniz siz bir kere daha.
Hı hı. Hatta Efekan kaçırılmıştı.
Tövbe tövbe, şimdi hiç öyle şeylere girmiyoruz tamam mı? O herifle çetesini zaten biz hapse tıktırdık, siz hiç merak etmeyin. Bugün her şey çok güzel olacak, emin olun, sadece uslu uslu oynayın tamam mı? Ama tabii önce ödevler.
Ya hayır, hayır.
Bana bak, şımarma. Ne söz verdin sen?
Bence de Muzaffer teyzeciğim. Önce ödevlerimizi yapalım. Sonra da uslu uslu oyun oynarız.
Ay ne akıllısın sen öyle. Örnek alın, örnek. Örnek al.
Bize diyor.
Neyse ben size şimdi yemek yapacağım tamam mı? Yemekler hazır olana kadar ödevler de yapılmış ol.
Ne yemek var, ne yemek var?
En sevdiğinden.
Köfte patates. Benim annem çok güzel yapar. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Tabii size bırakırsam.
Evet hadi bakalım.
Bu birinci sınıfta da hep ödev veriyorlar ya.
Bu daha iyi günleriniz.
Ne? Daha da mı çok verecekler?
Ne sandın? Siz bir de ikinci sınıfı görün.
Ha.
Sen yapmışsın.
Ne sandın?
Bize de yardım etsene.
Hayır, benimki de hala bitmedi.
Hı? Benim evimde benim dediğim olur.
İyi, hiç etmiyorum.
Benim evimde senin dediğin olur.
O zaman ganimetlerinizden birer tane alırım.
Ne ganimeti ya?
Buraya gelirkenki anlaşmayı biliyorsunuz. Gece hiçbir şekilde uyumayıp film gecesi yapacaktık. Bir de tabii ki yanımıza atıştırmalık getirecektik. Unuttunuz mu?
Asla.
O zaman ödevler çabuk bitsin istiyorsanız birer tane vereceksiniz.
Al.
Sıra sende sümüklü çocuk.
Ay.
Bunları saklayacağım.
Bunları senden geri almasını bilirim. Onları yazamıyorum.
Evet kanka biraz zor.
Ödev yapıyoruz, sessiz olun.
Köfteleriniz de hazır. Hadi bakalım güzel güzel yiyin tamam mı?
Ha, en sevdiğim.
Ellerine sağlık Muzaffer teyze.
Ellerine sağlık Muzaffer teyze.
Ah, ne demek canım? Siz böyle usluca durun, ben size her istediğinizi yaparım. Bu arada yaptınız mı ödevlerinizi?
Hı? Yaptık tabii.
Oo hayret, ne güzel ne güzel. Hadi bakalım yiyin yemeklerinizi.
Sena, bak orada ne var?
Ne var?
Çocuklar ben bir pazara kadar gidip geleceğim yarım saatliğine tamam mı? Siz de yarım saatlik tablet hakkınızı şimdi kullanabilirsiniz. Güzelce durun sakin sakin. Hemen geleceğim, merak etmeyin.
Tek mi kalacağız?
Tablet zamanı, tablet zamanı.
Görüşürüz.
Hadi bakalım sakın yaramazlık yapmayın. Görüşürüz.
PUBG, PUBG, PUBG.
Minecraft, Minecraft.
Üf, çok sıkıcısınız. Evet.
Hı?
Koca ayı masa.
Evet.
Gelin buraya.
Oo!
Gelin buraya.
Koca eşi
Yakalayamazsın.
Masa. Koca ayı. Ben
Yakalandın şimdi.
Efe kardeşi kocayı açsana.
Yakalama beni. Uzak dur lan.
Onu yakalayamazsın.
Efe de adam oldu mu yapmaya başladı ya.
Aa! Bu savaş demektir.
Kızımın şarjını dolduralım şarjını.
Düşmana bombe.
Siper alın.
Çıktı mı kocayı?
Beni yenemezsiniz.
Kızımın şarjı bitti. Efe şarjını nereye koyduk biz?
Al sana. Oo.
Coşun. <laughs> Bugün en güzel gün. Evde tekiz ve annenler yok.
Her şeye değdi. Çok güzeldi.
Gerçekten çok yoruldum.
Ev biraz dağıldı mı?
Oo, bu en kötü gün. Annem beni evlatlıktan reddedecek.
O zaman mutlaka görmeli.
Burayı mutlaka toplamalıyız. Ama önce birazcık yorulduğum için uyuyalım bence. Hı.
Peki.
Aa!
Muzaffer teyzeciğim.
Aa!
Anne bak. Düzeldi.
Efekan!
Birkaç saat sonra.
Aa, yani hiç yakıştıramadım size çocuklar.
Kızım onun şarjı yok.
Uslu uslu dedik, siz ne yaptınız acaba?
Efendim.
Ayrıca Efekan, arkadaşların gitsin ben sana gösteririm.
Bunu
Ya anne ben bir şey yapmadım. Hepsi Emir'in yüzünden.
Ne? Hayır, hepsi Sena'nın yüzünden.
Ne? Hiç de bile Efekan'ın yüzünden.
Sizin yüzünüzden.
Hayır ya,
Hayır senin.
Ya Efekan'ın yüzünden ben bir şey yapmadım
benim yüzümden değil. Sena'nın yüzünden işte. Sena'nın
Sessiz olun bakayım.
gerçekten.
Ama olmaz böyle ha.
Kızım onun şarjı var mı?
Zaten şimdi yatacaksınız.
Ya anne ya anne ya. Onlar geldi bari geç yatalım.
Siz geç yapma hakkınızı kaybettiniz. Yaramazlık yapmadan önce düşünecektiniz. Hadi bakalım Efekan, doğru arkadaşlarına yatağı göster hadi.
Tamam.
Koca ayı maşa. Koca ayı maşa.
Sen burada yatacaksın.
Ne? Bu koltuk mu?
Evet, ne bekliyordunuz İngiltere Kraliçesi? Annemin yatağında yatmayı falan mı?
Burası senin yatağın.
Ne? Karton mu?
<laughs> Kendi halime şükrettim şu an.
O yer yatağı. Sadece örtüsü kartondan. Hem bunu bana gıcık abim vermişti. Ben onda kaç gün yattım biliyor musun?
Sağ ol ya. Başka örtüm yoktu.
Bir şey söyleyeceğim. Biz neden bugün yatıyoruz ki?
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Sabahlayalım.
Ama nasıl yapacağız? Ya yakalanırsak?
Bir fikrim var. Saat tam 10 olunca aşağıda salonda buluşacağız. Sonra da kendimize atıştırmalıklarla dolu bir ev inşa edeceğiz.
Yok artık.
Yo var artık. Ben hep annemlerden gizli yapıyorum. Çok da eğlenceli oluyor.
Tamam. Bunu başarabiliriz. Bu en iyi yatıya kalma günü olacak.
Orasına izleyici karar verecek. Çünkü ben Mine ablalarla da yatıya kalmıştım. Ama bu bölümü o kadar çok beğeni atın ki o bölümü geçelim.
Ne oluyor burada?
Kakamı yapıyor. Hep aynı bahane.
Aa, hadi bakalım uyku vakti. Saat kaç oldu, yatıyorsunuz.
İyi geceler Muzaffer teyzeciğim.
Hadi bakalım iyi geceler.
İyi geceler.
Bu yatak taş gibi. Efekan. Efekan.
Hı? Git başımdan.
Efekan. Efekan.
Anneanne.
Uyan. Efekan. Sonunda uyandın ya.
Uyumadım ki, uyumadım ki. Sabaha kadar ayaktayız, sabaha kadar.
Hadi Sena'yı kaldıralım. Sonra da eğlence başlasın.
Beni mi? Ben zaten hiç uyumadım ki. Hadi. Şimdi ne yapacağız? Bir dakika. Böyle daha iyi.
Beni izleyin.
Kapı da hazır. <laughs> Hadi hadi devam edelim.
Birazcık da burayı ışıklandıralım.
Başardık. İşte oldu.
Beklediğimden daha iyi oldu. Ama keşke gerçek çadır olsaydı.
Eğer bu bölüme en az 150 bin beğeni gelirse gerçek çadırda bir bölüm çekebiliriz.
Efsane olur. Eyvah.
Efekan, uyudunuz mu?
Muzaffer teyze sessiz ol.
Ay, uyumuşlar. Neyse hiç sesini çıkarmayayım ben.
Gitti mi? Başardık, başardık, kandırdık onu.
O zaman şimdi abur cuburlarla film izleme zamanı.
Aa, oğlum çok güzel olmuş lan. Ama bir şey daha kaldı. İşte oldu.
Hadi abur cuburlarınızı çıkartın.
Bizimkileri yedik.
Ne? Ne çabuk yediniz aç göz.